Merhabalar. Önceki videomuzda parmak kaslarımızı güçlendirici hareketleri öğrenmiştik. Parmak kaslarımızı niçin güçlendirdik? Doğru bir şekilde kalem tutabilmek için. Doğru bir şekilde kalem tutmanın faydası ne? O zaman hem daha güzel yazı yazabiliyoruz hem de yorulmadan yazabiliyoruz. Bu yüzden buna çok dikkat etmeliyiz. Şimdi parmak kaslarımızı güçlendirdik. O zaman doğru kalem tutma tekniklerine gelelim. Şimdi arkadaşlar kalemi tutarken kalemimiz şu tam orta kısma yerleşecek. Oradan destek alacak. Oraya yaslanması lazım. Ben o yüzden buraya bir işaret koydum. Sonra kalemi şöyle tutuyorum. İşaret parmağım ve baş parmağımla şöyle tutuyorum. Tam çok aşağıdan değil. O zaman gene rahat yazı yazamam, güzel yazamam. Böyle kalemin açıldığı kısmın azıcık üstünde şuradan şöyle tutuyorum. Şuraya yaslıyorum. Aşağıdan da orta parmakla onu destekliyorum. Bakın destekliyorum. Şuraya yaslanıyor, şuradan destekleniyor ve baş parmak işaret ve işaret parmağıyla da tutuyorum. İşte bu en doğru tutuş tarzı. Böylece rahatlıkla yazı yazabileceğim. Hiç de çocuğumuz o zaman yoruldum artık yazmayacağım demeyecek. Şimdi eğer böyle tutturamıyorsak yardım olsun diye bir lastik kullanabiliriz. Para lastiği de olabilir bu. Ben şimdi bunu kullandım. Şöyle yaparız arkadaşlar. Mesela bunu geçirdik. Elimize geçirdik. Çocuğumuzun eline geçiririz. Kalemi şöyle tutarız. Şuraya yaslarız. İsterseniz şöyle yapın. Hiç böyle şey hareketi yapmadan. Kayamayacak o zaman. Çocuğumuz başka türlü yapmaya çalışsa da bunun kaymasına müsaade etmeyecek. Hatta daha sağlama alabilmek için şöyle bunu şöyle çevirip şöyle de yapabiliriz. Böylece daha rahat olur. Daha sağlam olur. Kayma ihtimali sıfıra inmiş olur. Böylece çok güzel yazı yazıp yorulmadan yazabileceğiz.